Güzel kayıyor. Abi şunları temizleyelim. Bak. Drift ayarlarına bakın. İnanmayanlar için bu sadece. İnananlar kendisini alabilir. Çekilişe katılmak için bir like atın, 2 abone olun, 3 yorum atın. Abi ben çekilişe katıldım diye. Sonra çekeceğiz. Cuma günü açıklanacak. Bak geriye de bakın. Çok jilet gibi çekiyor. Az önceki gibi gördünüz. Bu kadar. Arabanın drifti böyle. Yani dediğim gibi bir like atın, 2 abone ol, 3 abi ben yorumlara katıldım yaz. Ha bir de 2000-3000 like gelirse bak bu araba benim çok değerli. 2000-3000 like gelirse size bunu vereceğim. Ama bak ne tereyağı gibi kayıyor. Tereyağı değil yani, böyle kızgın ya da kayan yağlar gibi kayıyor. O derece yani, çok iyi. Sizlerle bakalım şimdi. Bakalım bakalım bakalım. Açılıyor şu an. Bak. Bak. Bunun yağlığına bak. Ben bunu ancak 1000 like gelirse verebilirim yani. Çok değerli benim için. Burada bir elini yıkar. <coughs> İsteyenler ikiye alabilir. Ama ikiye vermem. Ama bir de daha iyi diyor yani. Ha bakın. Ama çok güzel drift için bunları yapacağız. Bunları da taktikle göstereceğim. Bir geriye de bakalım.
Bu kadar da. <coughs> Ben ikinci çekilişi yapacağım. Bir tane daha çekiliş yapacağım. Bu çekilişi acaba kim kazanacak ya? Çekilişi ben yorumdan seçeceğim bir tane. Bu arada kalıcı abone olanları da veriyorum. Abone oldum hemen çıkayım değil. Çıkanları şikayet ediyorum. Hem arkadaşlar bir de size bu arabayı vermek istiyorum. Krom galiba bu. Bak. Şöyle bir tane krom getirelim. Evet, geliyor aslında ama benim Honda'm nerede? Ah. Niye parlamıyoruz? Bir içeride parlıyor oyunda. Da neyse işte. Diğer çekilişte bunu vereceğim. Evet arkadaşlar, bay bay.